Oh. İyi geldi. Pandemide buralar çok değerlendi. Millet eve hapsoldu tabii. Burada yasak yok ki. Geçen oğlan aradı. Eskiden buraların yüzüne bakmazdı. Şimdi diyor baba diyor siz ne zaman İstanbul'a döneceksiniz? Ben ne zaman yazlığa geçebilirim diyor. Ya daha önce söyledim mi bilmiyorum ama burada denize girilecek en güzel yer Hububat Koyu. Nasıl biliyor musun? Deniz çarşaf gibi dümdüz. Böyle para at seker öyle deniz. Hububat'ın kumu özel bir kum. Böyle kumda yürüdükçe ayağının altına masaj yapıyor. Aromaterapi. Dünyada böyle iki tane kum varmış. Biri Hububat Koyu'nun kumu, diğeri de Barbados'ta bir yer. Tam bilmiyorum. Geçen hafta damatla kız Toyota ile gelip torunu bıraktılar bize. Kendileri hemen İstanbul'a döndüler, işleri varmış. Yemek beğendiremiyoruz beyefendiye. Dede pırasa yemem, dede balık yemem, dede çorba içmem. Dedim eşeğin var yer misin? Almış eline bir telefon, bütün gün dede diyor tik tek çekeceğim dans et. Aytencim tik tek miydi tok tek miydi neydi o? Vallahi maymun etti bizi ya. İlle dedi bana bu kolluktan alacaksın dedi. Oğlum dedim yapma bak bunlar pahalı, param yok yetişemem ben. Çarşıda attı kendini yere nasıl tepiniyor. Alacaksın da alacaksın. Aldık bir kere taktı takmadı. 300 lira çöpe gitti. Bu yıl belediye tırışkadan çalışıyor. Sineğimiz bol. Amcacım iyi günler. Buralarda satılık ev var mı? 2 sene önce bakmıştık böyle 750 bin lira civarında vardı. O 2 sene önceydi geçti. İki yanımızda Nebahat Hanım var. Koyu CHP'li. Eşi de İş Bankası'ndan emekli. Ona bir sorun. Giderken de böyle koltuğunuzun altına Sözcü gazetesi koyun. Varsa onda vardır. Bak bunları ben yetiştirdim. Kocaman oldular. Yukarıda Tarkan'ın yazlığı vardı. Bu yıl Cem Yılmaz'a satmış diye duydum. Güzel olur ya. Bol bol güleriz. Makara olur bize de. Aytencim çay bahçesinde barkovizyon kurmuşlar. Sedat Peker videolarını izleteceklermiş. Gideyim mi? Bir bakayım da geleyim ben hadi.